Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft. Bizim ekip nerede ya? Allah Allah toplan.
Sizin ekip burada ya. Survival'a devam ediyoruz arkadaşlar bugün.
Aynen ya.
Survival serimize en son hatırlayacağınız üzere Kaan getir tarlayı göster. Biz güzel bir tane tarla yapmıştık şurada gördüğünüz üzere.
Ah lan düştüm. Dur gösteremiyorum. Ay. He, tamam.
Şuraya bir maden kazmış.
Ben kazdım bir.
Neyse. Bu maden yaptık arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağımıza dair pek bir fikrimiz yok açıkçası. Evet.
Yorumlara yazın siz. Biz onu yapalım.
Evet, siz gene yorumları yazın. Biz onu yapalım yani bu Survival serisinde. Bu bölümde açıkçası madene çıkmayı planlıyoruz.
Ah. Ne
Pardon.
Bence de.
vuran lan?
Madene çıkalım İsmail abi.
Bayağı kazma. Bir dakika ben odun toplayayım. Odunumuz yok çünkü.
Ben bir tane demir kazma yapayım.
Bayağı kazma yapalım.
Elmas falan bulursak.
Odun var, odun var.
He bayağı varmış lan.
Ben bir sürü gettim oğlum.
Çubuk. Aa, oha, çubuklar da 40 tane oluyor. Lan kim aldı bütün hepsini?
Ben yaptım onları. Ben.
Birazcık aldım koy lan.
Çubukları ben aldım. Bir dakika. Demir kazma yapacağım bir tane. O lazım olur.
Diamond kazma.
Kesinlikle ve kesinlikle lazım olacağını düşünüyorum.
Ben 2 tane taş kazma yapacağım.
Ben bir yiyecek bulmaya gidiyorum.
Alın çubukları atıyorum.
İsmail abi.
Lan taşım yok ya.
Yiyecek bulmana gerek yok. Vereceğim.
Nasıl?
Bayağı.
Kaç tane şeyim var?
Hiç yok.
Nasıl gerek?
Aha bir tane varmış lan. Tamam bakalım biz bunu.
Ben gidip hayvan kesmeye başlıyorum o zaman.
Aynen hemen hava keselim, ondan sonra hemen maden işine girişelim arkadaşlar. Çünkü gerçekten yemek sıkıntımız var. Büyük bir yemek sıkıntısı var. Ki yatağımız bile yok.
Oğlum oltamız olsa var ya. Balık tutup bir şey yaparız da.
Olta yapsanıza siz ya.
Oğlum ip var mı örümcekten çıkan ip?
İp ben attım örümcekle.
2 tane mi? Kaç tane? Kaç tane?
İki tane etme mi?
2 tane yeter. Tamam sen Veli sen balık tut.
Sandıkta
Ben hayvanları öldüreyim.
ver oltayı bana.
Lan bende mi olta?
Yapmadın mı olta?
Hayır.
Ben yapan tamam.
Lan.
Bir tane koyun öldürdüm. İki tane koyun et çıktı.
Aa domuz. Lan her hayvandan bir tane kestim he. Yok inek hariç. Domuz 2 tane kestim büyük ihtimalle.
Ben ineği keserim şimdi. Merak etme, kestim. Lan kaçıyor inek lan bizden.
Lan benim şu an çok karnım acıktı.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Allah Allah. Ne bir şey oldu sandım. Video durdu falan sandım hemen yapınca.
Yok lan. Ben şurada çakmak taşı yapayım da çakmak yaparız.
İyi, çok güzel. Şu an kömür de vurdum ben, onları da kazıyorum. Çok güzel denk geldi. Çok güzel kömür denk geldi.
Allah. Lan hıçkırık tuttu. Lan hıçkırık tutuyor.
Ha tamam gari, sen de bir sus bir.
Hayır. Ah. <laughs> Konuşamıyorum.
Oltaya sopa lazım bir tane.
Hop. Yok mu? <laughs> Sopa yok mu sende?
Yok. Yapacağım diye.
<laughs> Kaan hıçkırıkla baş etme çabaları.
<laughs>
Evet, videonun başlığı belli oldu. Kaan hıçkırıkla savaşıyor.
Tamam. Şimdi nefesimi tutacağım. <laughs> Yeter. Hıçkırık geçeceğiz. 5 saniye tutacağım. 1, 2, 3.
Oğlum video mu çekiyoruz, sonra hiç geçirmeye çalışıyoruz. Allah Allah.
Yok. <laughs> Olmuyor.
Minecraft izliyoruz burada. Minecraft izliyorlar burada.
<laughs>
Benim de beynimi yaktı ya.
<laughs> Ya yok Minecraft.
<laughs>
İsmail abi marilet getiriyor.
Bir tane demiri olan çakmak yapacağım. Ya yeter lan.
At, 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 at
Ben balık yakalıyorum.
Mat.
kafası.
At kafası. <laughs>
Oha, o nasıl işkırık? İçinden işkır var. Höp de.
İşte çay için meyve gerek.
Evet arkadaşlar yeniden geldik. La oğlum çok karnım acıktı.
Kanka eve ben pişiriyorum balıkları.
Karnı şey, sucuk falan kavuruyor mu kan?
Ne diyorsun lan?
Karnı aç dedin ya.
Ya. Abi şakanın sırası değil.
Ne şakası oğlum, karnım aç demedim. Ben mi yanlış duydum?
Hayır. Videodayız abicim.
Ha, oyunda karnım acıktı.
<laughs>
Oğlum öyle desene ya. Ne bileyim ben.
İpucuyu verdim o anladı. La balıkları diğer fırında pişirsene. Tavukları pişirmiş.
Balık kaç tane topladın?
He?
Kaç tane balık topladın?
4.
2500.
Oha, helal olsun. Tamam. Ben de
Ben daha dolur. Ben daha şey geleceğim.
Lan oğlum fırın yapın. <laughs> Ya koyamadım şu yemekleri.
2 tane fırın var.
bayağı bir tohum topladım. Biraz da tarlaya ekeceğim. Bunlar biz gelene kadar hazır olurlar.
Taş yok taş taş. Taş yok taş.
Taş zaten bol bol toplayacağız kankacığım. Madene iniyoruz. Ben de 3 tane taş kazma var.
Tamam şu balığı alayım ben. <laughs> Odun kömürü yapan ben. Şu balığı da yiyeyim.
Ben bayağı bir kömür buldum. Şimdi onlardan güzel bir meşale yapacağım.
Ben odun kömürü yapıyorum. Lazım olur diye.
Sonra yavaş yavaş madenimize gireceğiz. Video kaç dakika oldu?
4, 5.
İyi, daha az. Madene girdikten sonra 15. dakika falan tahminen videoyu bitiririz diye tahmin ediyorum.
O iki tane geldi.
20 dakikada bitiririz oğlum.
Ya yok ana.
20 dakika izlenmez aslında. 20 dakika video mu olur lan? Ben sıkılırım bu videodan.
<laughs> Ben de. Madeni video sarar ileri artık. Nereye kadar? <laughs> 20 dakika olursa.
Oha, burada çiçek dolu lan burası. Ne olmuş buraya?
Oo. Çiçek olmuş.
Çiçek dolu diyorum. Olmuş demedim.
<laughs> Hayır çiçek olmuş dedim lan ben de zaten. Lan odunu kim aldı?
16 tane tohum. Çok güzel topladım.
Çok güzel.
Ev nerede? Ev orada. Evi kaybetmeyelim de. Tohum toplayacağız diye.
Beri sen de şey yapmaya devam et. Balık tutmaya. Tutmaya.
Bir dahaki videoda tamamen aşk sorunumuz kalmaz. Çünkü tarlayı kuruyoruz. Gerçekten sağlam bir kadro kurduğumuzu düşünüyoruz. Tarla. Kadro ne alakalı?
Karnım <laughs> cidden.
Oğlum bir tane açlık barım kaldı. Bana bir tane et atın.
Gel yanıma. Tavuk atam. Ay tavuk demiş.
Ben balık getiriyorum. Pişiriyorum İsmail abi. Fırına alsın.
Al abi gel. Gel gel.
Tamam. Yolda.
Sana bir tavuk eti.
Sana bir şey daha. Al bunu da.
Yeter yeter.
Bunu da al. Yersin.
Şimdilik açtım yatıştırsın diye istedim.
Lazım olur.
Şimdi gideceğim ben. Şu kömürleri hep çektim ben.
Bir daha ya oğlum bu attığım yeniden şey. Yani boş gitti. Ana! Lan maydanoza düştüm. Lan maydana düştüm ya. <laughs> Maydanoza düştüm. <laughs> Evet. Lan yardım edin. Biri blok atın.
Maydanozda sana mutluluklar dilerim Kaan.
Ne diyorsun lan?
Maydanoza düştüm ben mi?
Yok ben çukura düştüm.
Çukura mı düştüm? Ha, çukur. Ha çukur.
He çukur ya.
Çakalsın sen ha.
At şakal değilim ha. <laughs>
Ulan Kaan ne çakal adam.
<laughs> Bana taş kılıç da lazım.
Ne?
Neyse tahta kılıçla idare ederim ben ya. Hadi girelim, ben yemekleri pişiriyorum. Hazır olun. Kazma falan yapın kendinize.
Oğlum bende iki tane balık var. Balık.
Selamünaleyküm birader. <laughs> Ben şurada yemekleri pişiriyorum aga. 4 tane et var bende.
Balişler.
Güzel. Herkes yemekleri tamamlasın.
Aa inek.
Chest'te yemek bırakmayın.
İneş, ineş, ineş. Evet, chest'te yemek mi var?
Tamam, biri zırhı aldı vallahi gözümün önünde kaptı.
<laughs> Ben yemek şey yapmaya gittim.
Alma zırhı lan.
Oğlum bak ne kadar yakışmadı mı?
Bak işte.
<laughs> Zırhı sever arkadaş şimdi giyersek şey yaparız.
Ben birazcık hayvan daha avlatacağım.
Örs falan yaparız. Tamam edebiliriz.
7 dakika oldu bu arada.
Evet hadi iniyoruz gari hadi. Alo.
Alo, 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 alo. Lan gece oluyor zaten. Çabuk girelim yani madende.
Hadi gay inelim hadi bir.
Şimdi arkamızdan konuşamam lan.
İsmail abi biz Kaan'la indik.
Arkamızdan zombiler.
Tamam sizin madeni kazma işi bende. Meşale yapıp geliyorum hemen.
Veli gel.
İnelim hadi.
Maden bulabilirsek.
Oğlum şurada var ya maden kazdığımız.
Bir dakika çubuğunuz var mı lan?
Hani.
Kaan gel bak.
Çubuğum var benim 36 tane.
Getir hiç. Ha ben burada da varmış tamam.
Kaan gel uru girelim.
Tamam girelim hadi gir. Ben iki tane taş kazma yaptım ne olur ne olmaz.
27 tane meşalem var. Yeter mi bilmiyorum. Nereden gittiniz siz?
Tamam kazmaya başla.
Evin dibinden.
İsmimize doğru gel.
Evet madene başlıyoruz. Hazır gece olmuşken.
Meşale koy abi sen. Biz kazıyoruz Veli'yle.
Böyle düzensiz kalmayın bak. Çekilin. Çekilin bana bırakın kazma şeyini. Geçin. Gelin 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 gelin.
Allah lan madene düştüm.
Aha Veli gel.
Madene düştüm. Madene düştüm.